Herkese merhaba arkadaşlar. Bir Photoshop dersinde daha sizlerle beraberiz. Bugünkü dersimizde sizlerle gördüğünüz gibi arkada bulunan neon ışıklar, neon efekti nasıl yapılır bunu göstereceğim. Bu benim yapmış olduğum bir neon efekti ders öncesinde. Sizlere göstermek adına şu an bunu gösteriyorum. Tabi arkadaki şu bayan resmini ben internetten buldum. Şu şekilde normalde boş. Arkaya bu efekti ben ekledim. Şimdi bunu nasıl yapılır? Size bunu göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle pen tool'umuzu kısa yolu P olmak üzere alıyoruz ve bir shape çizmeye başlıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde çizebilirsiniz. Şuradan çizersek daha sağlıklı olur. Evet arkadaşlar, bu şekilde bir şekil çizdik pen tool ile. Daha sonrasında brush tool'umuzu kısa yolu B seçiyoruz. Gördüğünüz gibi şurada özelliği var. Buradan 17 olabilir, 21 olabilir. Tabi diğerleri de olabilir ama bu değişir. Ben 17'yi kullanacağım size göstermek açısından. Bunu seçtikten sonra arkadaşlar tekrar pen tool'umuzu seçiyoruz. Daha sonrasında buraya sağ tıklayıp Stroke Path dediğimiz zaman burada size pencil seçilidir. Bunu brush yapıp OK'ye bir kere tıklıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi renk geldi. Daha sonrasında bu layer'a, tabi bu layer'ı başlamadan önce gördüğünüz gibi burada yeni layer üzerinde çiziyorsunuz. Daha sonrasında sağ tıklayıp Blending Options seçeneğinden Outer Glow efektini uyguluyorsunuz arkadaşlar. Burada neon efektini vermek istediğiniz rengi seçebilirsiniz. Mor seçebilirsiniz. Ben daha önceki dersimde mavi yaptım ama isterseniz burada mor da seçebiliriz şu şekilde. Opacity'sini tabii ki de bu şekilde ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Buradaki ayarlar size kalmış. İstediğiniz gibi oynayabilirsiniz. OK dedikten sonra bu görünümü elde ediyorsunuz. Daha sonrasında arkadaşlar tekrar Pen Tool seçiliyken buraya sağ tıklayıp Delete Path dediğiniz zaman gördüğünüz gibi böyle bir şekil elde edebiliyorsunuz. Tabi şurada bir şey olmuş çizimi yaparken. Çok sıkıntı değil arkadaşlar. Şimdi bu çizgiler kadının üzerinden geçiyor. Bunları silmemiz lazım arkadaşlar. Kısa yolu E tuşudur. Eraser tuşu, yani silme tuşu. Kadının üzerinden geçen yerlere şöyle silebilirsiniz arkadaşlar. Tabi dikkatli silmeniz gerekiyor.
Şöyle aslında orayı şöyle yaparsak daha sağlıklı olur. Şu saçın üstünü sileceğiz. Mesela orada tekrar bir geçiş olması lazım. Daha sonrasında burayı da tekrar silmemiz gerekiyor. Bu şekilde arkadaşlar kadının saçı. Tabii çok ince çalışmanız gerekiyor bazı yerlerde. Boyutunu biraz daha büyütebiliriz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi neon efektini bu şekilde uygulamış olduk. Bunu tasarımlarınızda ya da duvar kağıdı çalışmalarınızda sıklıkla kullanabilirsiniz. Çok güzel, hoş bir efekt. Çok da sık kullanılır. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum.